Herkese selam. Hemen tarifime geçmek istiyorum arkadaşlar. iki adet patatesimi haşladım. Çatal ya da ezici yardımıyla ezmeye başlıyorum. Patatesleri ben doğrayarak ikiye ya da üçe bölerek haşlıyorum ki daha çabuk haşlansınlar diye. Şöyle güzelce ezelim. Böyle arada pütür pütürler kalabilir, sıkıntı değil. Ee, bu kahvaltılık tarif benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Dilerseniz deneyin, güzel oldu, değişiklik oldu evde. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Şöyle güzelce harmanlayacağım, patatesine yedireceğim baharatlarımı. Ben tadını çok sevdim. Böyle değişik bir lezzet. Ee, çocuklarım çok hoşuna gitmedi, sevmediler. Böyle minicik bir e, tutam maydanoz, bir adet de yumurta ekleyip karıştırıyorum. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar un ilave edeceğim. Böyle kendini bir toparlasın diye. Ancak unu ilave etmeme rağmen cıvık kalacak arkadaşlar. Çünkü patates biliyorsunuz e, yapış yapış olur. Çok fazla o yüzden yani tedirgin olmayın. Onu ilave edip durmayın. Zaten kendisi de nişastalı biliyorsunuz. Hani amacımız zaten biraz böyle yumuşak olması iç bölgesinin, iç bölümünün. O yüzden bir yemek kaşığı böyle bir kendini toparlasın diye koymanız yeterli olacaktır. Ne kadar eklerseniz ekleyin o yine cıvık olacak arkadaşlar. Bakın böyle. Yani elinize muhakkak yapışacak. Bu sizi tedirgin etmesin. Şimdi küçük bir tavada yapacağım ben. Tavama bir birazcık böyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı attım, erittim. Böyle her tarafına gezdiriyorum. Patatesimin yarısını tavamın zeminine koyuyorum. Böyle künefe yapar gibi iki parçada yapacağız. İlk önce kaşıkla böyle bir yaymayı deneyin. Çünkü çok yapışkan olduğu için ben elimi devreye soktum. Eminim siz de öyle yapacaksınız. Elinizi hafif böyle bir suya batırın ki kolayca patatesleriniz yayılsın. Tabak şeklini alsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutlaka yapışacak çünkü. Tabak şeklini aldıktan sonra, yani yaydıktan sonra rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum üzerine.
Dilerseniz hiç de bir şey de koymayabilirsiniz. O zaman tavanızı büyük tutun. Tek parçada yapın. Ya da yoğururken üzerine içine koyabilirsiniz kaşar peynirinizi. Şimdi kalan yarısını da peynirimin üzerine koyup elimi ıslatacağım. Elimden destek alacağım arkadaşlar ki rahatça yayabileyim diye. Çünkü altta da kaşar olduğu için çok fazla dağıtmak istemiyorum. Kaşarlarım çıkmasın çok diye. Yani kenarlardan muhakkak böyle ya da bir yerlerden çıkacak kaşar ama çıksın zaten, öyle bir kırmızı kızarsın, güzel olur. Bakın bu şekilde kenarlarını da düzeltiyorum. Dediğim gibi ben çok sevdim. İlk kez yapıyorum arkadaşlar. Tadını da duruşunu da çok hoşuma gitti. Aslında beş çaylarına da çok yakışır bu. Şimdi kısık ateşe gönderelim tavamızı. Böyle tavamızı arada bir kaydıralım kenarlara doğru, işte ortaya doğru. Sadece böyle sabit tutmayalım arkadaşlar. Bakın böyle bir öyle bir öyle. Dediğim gibi künefe çevirir gibi hiç yaptınız mı bilmiyorum ama kenarları kırmızı oldu mu bilin ki pişmiştir. Ben biraz fazla pişiriyorum patatesi. Dışını çıtır olmasını seviyorum. Siz daha az pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı olmuş. Şimdi tavama yeniden birazcık yağ atacağım. Şimdi bu aşamada arkadaşlar yağımı eritmeyeceğim. Atmam yeterli olacak. Zaten tavam sıcak, şöyle bir gezdireceğim. O zaten gördüğünüz gibi eridi. Şimdi bu aşamada altı pişmediği için dökmekte zorlanabilirsiniz. Hafif böyle bir e, tabağınıza bulaşıcı olacak. Bakın bu şekilde. Bu da sizi tedirgin etmesin. Çünkü patates zaten cıvık olur. Bakın böyle. Hiçbir şey olmaz. Kaşarım da güzel sündü. Şöyle kenarları bir toparlayalım. Bu bir sorun değil, aklınızda olsun. Üzerine böyle minicik bir parça tereyağı yine ilave edip şöyle bir böreğe sürer gibi süreceğim ki tereyağı lezzet ve kokusunu versin. Aynı şekilde hemen ocağıma alıp alt kısmını da pişireceğim. Şöyle kesme tahtamı alıyorum. Çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi böyle börek görünümlü. Ben dediğim gibi çok sevdim. Görselliği de gerçekten çok güzel. İçi böyle yumuşak olacak arkadaşlar. Yani hamur denmez buna, zaten pişmiş patates olduğu için. Böyle dışı çıtır oluyor. Ben çok çok beğendim. Kokusu da lezzeti de çok güzel. Risk alamam diyorsanız bir tane patatesle bile deneyebilirsiniz. Hemen şöyle kaldırıp iç dokusunu da göstermek istiyorum size. Çok sıcak olduğu için çabuk parçalandı tabii ki. Afiyet olsun, hoşça kalın.